Evet, taktiklerle soru çözümlerine hoş geldiniz. Bu videoda çözeceğim soruların hepsini ilk defa çözeceğim. İlk defa kendi taktiklerimi uygulayacağım. Takılabilirim, e, düşünebilirim. Saf saf <laughs> ekrana bakabilirim. Ama taktikler işe yarıyor mu? En azından onu birlikte göreceğiz. Hazırsanız başlayalım. Bu arada Ankara çok soğuk. Ee, gerçekten sıfır altına iniyor. Sıfıra yakın oluyor falan filan. Ankara'ya gelin ama dışarı çıkmayın. Başlayalım zaman kaybetmeden. Şimdi Civil Liberties. Civil Liberties. Bu çeviri sorusu İngilizce İngilizce. Şunu bir çizebilirim. Aslında çok da önemli gelmedi ama bir aklımızda bulunsun. Groups argue that. Tartışıyorlar. That in most modern day societies the lives of ordinary citizens are no longer private in the way they once were. Burası çok önemli. Burada çok çizeceğimiz şey var. Şimdi no longer private. Bu bir olsun. In the way they once were. Bu da iki olsun. Bakalım bir ve ikinci e, numaralarımızı aldık. Şimdi okumaya geçelim. What civil liberties groups argue is that. Bu tamamen şunun uzatılmış hali bu arada. Havalı şekilde yazmak için what kullanmış, that kullanmış, relative clause. Takılmayın. In all modern day societies, the lives of ordinary citizens are more private. More değil. Um, than they once were. Burada more görmedik, no longer gördük. A'yı eledik. bir ve ikiyi hiç e, they once were iki ama no longer private değil. More demiş. Burada zıt bir anlam var. A'yı eledik. A'ya hiç aklımız takılmayacak. Civil liberties groups support that in most modern day societies. Şimdi most modern day societies tamam doğru. Buradaki yine aynı şekilde. Şunu da altını çizebiliriz kafamız karışmasın. Hatta buna da üç diyelim. Ee, most olabilir, some olabilir çünkü. Bu tarz niteleyici şeyleri çizmek lazım. Ee, A'da zaten most var mı? All demiş bak. A neden yanlış? Bir tane daha yanlış bulduk. Ee, tekrardan B'ye gelelim. Most var. Şöyle üç var. Modern day societies, the lives of famous citizens are less private. Less demiş. Ee, yine more less aynı yola çıkıyor. üç var, iki var ama bir yok. B'de gitti. Hadi bakalım. Ya C ya D olur. Bir şekilde yaklaşıyoruz cevaba. As the lives of ordinary people are no longer private as much as they once were, Protested. Protest etmiyorlar. Tamam mı? Bu yanlış. Şimdi no longer var. Bir var. Um, as much as they once were. In the way bu arada tutuyor. Um, in the way de çok önemli burada. Buna da dikkat edelim. Ama protest yanlış olduğu için C'yi de eledik. C şu an A B'den daha mantıklı bir şıktı ama protestten gitti. Ordinary citizens live private lives in the way they once lived, as civil liberties groups argue in most modern day societies. Bu D ne diyor böyle? Çok alakasız şeyler söylemiş. In the way tamam. iki ama no longer private, yani bu olumsuz bir şey. Onu vermemiş D şıkkı. D şıkkını da eledim çok düşünmeden. What civil liberties groups argue is that. Buraya kadar zaten şu ilk çizdiğim şey. In most modern day societies, bakın most geldi. üç geldi. The lives of ordinary citizens are not private anymore in the way they once were. İşte aradığım bu. Taktik işe yarıyor. Soruyu yanlış yapmadan cevap anahtarını bilmiyorum. Zaten korkum da o. Normalde soruları videodan önce çözerim. Üzerine düşünürüm. Varsa cevap anahtarına bakarım ama şu an hiç ne cevap anahtarı var ne soruyu önceden çözmüşüm. Videoyu çekiyorum. Yanlış yaparsam editlemek gerekecek, tekrar çekmek gerekecek. Daha çok iş demek ama yanlış yapmadım. Şimdi bir, iki, üçü işaretlemeye başlayalım. Most üç dedik. The lives of ordinary citizens are not private anymore. No longer private la not private anymore aynı şeye çıkıyor. bir. In the way they once were. iki. bir, iki, üç tuttu. Bizim noktalama şeyimiz, sayılarla puzzle olarak çözme yöntemimiz tuttu. Bu güzel, bu tarz sorularda işe yarıyor gördüğünüz gibi. Ve hızlı da çözdük, anlatmasam eğer ben bunu birkaç dakikada çözerim. Hatta bir dakika yani en fazla. It doesn't matter what a person's profession is. It doesn't matter bir desek. What a person's profession is. Bakın çevirmiyorum soruları bu arada. Bu çeviri sorular İngilizce İngilizce olduğu için çok Türkçe'ye çevirmeye gerek yok. Kafamız karışmasın. Okuyalım. Ee, doğru kelimeler, doğru sıfatlar, doğru bağlaçlar bulalım. Geçelim. O yüzden e, bilmediğiniz şeyler varsa siz kendiniz araştırıp çevirebilirsiniz. O video uzar yoksa. Ki yanlış da bu tarz soruları çevirerek çözmek. Everybody has a right to have a private life. Şimdi everybody has a right to have a private life. Bunu iki desek.
<clears throat> What a person's profession is. bir iki yeterli gibi, başka sayı koyacak bir şey göremedim önemli. Altını çizecek. Um, although a person has a profession, everybody has a right to a private life. Bir dursun A şıkkı. Eleyemedim. What a person's profession is. What'tan aslında A'yı eleyebiliriz. Ama bir dursun A şıkkı. As everybody has a right to a private life, a person's profession is the biggest matter. It doesn't matter diyor. Bir e, burada biggest matter. B'yi direkt eledik. No matter what profession a person has. Bak güzel, çok güzel, çok güzel. Bir tuttu. No matter what profession, what da tuttu. Uh, everybody has a right to have a private life. İki geldi. Mükemmel bir şekilde C şıkkını işaretledik arkadaşlar. D'ye bakalım. The matter is that. The matter is that de bittin benim için D şıkkı. Neden? It doesn't matter diyor. Sen the matter diyorsun. Yanlış. To have a private life, a person needs to be careful about. Careful kelimesi e, burada okuduğumuz bir şey değil. Direkt eledim. Hiç bakmadım bile gerisine şıkkın. Tekrardan A şıkkına bir döneyim. E, aklımda kalmasın. Neden yanlış onu açıklayayım. Bir kişi bir mesleğe sahip olsa da herkes e, özel bir hayata sahip olma hakkına sahip. Şimdi mesleğe sahip olsa da olmasına rağmen gibi bir çevirisi var. Ama burada diyor ki it doesn't matter what person's profession is. Yani kişinin mesleği ne olup olmaması önemli değil diyor. Burada da mesleği olsa da diyor. Aslında what ve e, doesn't matter'ı tutmuyor zaten. Bir yok. Tam olarak bu yüzden yanlış. E, mesela careful direkt yanlış. The matter direkt yanlış. Ama biggest matter direkt yanlış. Ama A şıkkında böyle görebileceğimiz yanlış bir kelime, yanlış bir sıfat, fiil yok. Daha çok bağlaç yanlış ve it doesn't matter yok. O yüzden A şıkkı yanlış. Soruyu ilk defa çözdüğüm için biraz bocalamış olabilirim anlatırken. Sonuçta bir soruyu hem ilk defa çözüp hem de anlatmak e, video içinde kolay değil. O yüzden uzayabilir çözümler, ilerletebilirsiniz. Ya da videoyu izlemeyebilirsiniz. Çünkü e, konseptimiz bu. Taktikleri videoda işliyoruz. Increased sales are almost guaranteed. Şimdi are almost guaranteed bir dursun bir. When marketing campaigns use celebrities. Aslında şunu da kullanabiliriz. Buna bir de iki desek. Artan satışlar neredeyse garanti altındadır. When. Buna da üç desek. Marketing campaigns use celebrities. Can ve İngilizce kanalı yavaş yavaş çöküyor. Zaten aylardır video atmıyorum.
Ama beğenip abone olup videoyu paylaşırsanız ya da videonuzu izlerken Instagram'da beni etiketlerseniz iki N L can alt tire uyar etiketlerseniz en azından motivasyon kaynağı olursunuz. Ben de çok sevinirim. Soruya geri dönelim. Reklamlar bitti. If marketing campaigns guarantee. Şimdi if gelmiş. Bir düşündürüyor ne alaka diye. Soruyu ilk defa çözüyorum. Bunu tekrardan dikkate alın. Taktikleri nasıl kullanıyorum? Onu da dikkate alın. Şimdi eğer marketing kampanyaları artacak satış garantiliyorsa onlar ünlü kullanıyordur diyor. Yoksa başka bir açıklaması yoktur diyor. Halbuki burada da öyle bir şey yok. Zaten bir, iki, üçü tutmuyor hiçbir şey. Yani increased var, tamam. When yok. Almost guaranteed yok. Sadece garanti var. Sadece iki var gördüğünüz gibi. If yanlış. Bir önceki soruda dediğim gibi yanlış bir kullanım var. Sadece iki var. If they had used celebrities, marketing campaigns would have guaranteed. Would have gelmiş. Ederdi falan filan. If gelmiş. Yine yanlış. B'yi şutladık. Increased sales can be guaranteed. Can be düşündürüyor. Yanlış olduğunu düşündürüyor tabii. Only yanlış. When var, evet. Ee, ama increase, increase de var. Bu da doğru ama almost guaranteed yok. Can be guaranteed var. C'yi de eledik. Using celebrities in marketing campaigns is the only way. D'yi eledik. Tek yoludur diyor. Yanlış. Öyle bir şey yok. Only way görmüyoruz burada. Bu arada C şıkkına bir tekrar bakacağım. Almost'la can be aslında bir düşünülebilir gibi. Marketing campaigns use of celebrities almost guarantees increase sales. Increased var. Almost guarantees var. iki. When. When niye yok? Onu bir bakalım. When yerine ne var? Her zaman aynı kelimeler kullanılmıyor bildiğiniz gibi. Almost guarantees sales. Hmm, when direkt yok burada. Kullanmamışlar. C'ye bakalım. Increased sales can be guaranteed only. Only yanlış dedik zaten. Evet, C'ye aklımı takılmasına hiç gerek yokmuş. Ee, hani can almost'la eşdeğer kullanılabilir mi? Yakın anlamdan acaba sormuş olabilirler mi diye düşündüm. Ama only bizi zaten yanlışa götürüyor yani. Hiç bu C'ye bakmaya gerek yoktu. Tekrardan söylüyorum, bu sorularda yüzde yüz aynı anlam çıkmayabiliyor.
Ee, yakın çeviri, zaten çeviri dediğimiz şey yüzde yüz Türkçeden İngilizceye çevirirken de yüzde yüz aynı çeviremiyorsun. İngilizceden İngilizceye çevirirken de aynı şekilde çeviremiyorsun. Anlam kaybı olmayabilir ama e, kelimeler değişir. Anlam çok hafif değişir. Bu da kayıp değil de e, edebiyatla ilgili bir şey olduğunu söyleyebilirim. Kelimelerin kökeniyle ilgili olduğunu söyleyebilirim. E şıkkı doğru cevabımız oluyor. When'e tekrardan bir bakayım. When'i direkt çıkarmış buradan çünkü gerek yok aslında. Tekrardan bu cümleye bakarsak kullanılmasa da olurmuş. O yüzden E'de de kullanmamış. üçe gerek duymadık gördüğünüz gibi. Bu da denk gelebiliyor. Hani bir var, iki var, üç yok diye E'nin yanlış olduğunu düşünmeyelim. Biraz da anlama bakalım. Soruyu okuyalım, anlayalım. Çünkü bu taktik aslında okumadan soruyu çözmek için geliştirilmiş bir taktik ama dediğim gibi yüzde yüz hiçbir taktik çalışmaz. Tekrardan sıkıştığınız noktada bakmanız gerekiyor sorunun anlamına diyorum.